Konuşacağız.
Emekli maaşlarına yüzde yirmi iki zam yapıldı.
Vallahi ben yurt dışındayım. Bir şey diyemeyeceğim.
Yurt dışını sorsam abi, nasıl orada durumlar?
Yurt dışında, yurt dışında gerçekten bir emekli insan, Alman olsun, Türk olsun, naneye muhtaç. Yalan değil.
Naneye muhtaç.
Evet. Bizim orada yurt dışında şişe topluyorlar. yirmi beş kuruş. Sent diyorlar Almanlar. Emekliler o şeyi toplayıp plastik şişeleri götürüp veriyorlar mağazaya. Ondan alışveriş yapıyorlar yemek. Çünkü kirasına yetmiyor emeklilerin. Verdiği devletin aylığı, emekli parası yetmiyor.
Ne kadar emekli maaşı orada?
Yiyem, o çalışmışlığına bağlı. Mesela diyelim ki e, kırk beş sene, evet kırk beş sene çalışmış olacaksın orada ki yani sana devlet iyi bir para versin. Ama hastalık dolayısıyla erken bıraktığınız zaman işi, çalışamaz durumdaysanız hastalık yönünden, o zaman devlet diyor ki seni yedi yüz euroya bağlıyorum. Zaten kirası bir insanın iki, iki göz oda, bir mutfağı var. Yemin ederim yedi yüz euro kira. Bu insan nasıl yaşayacak? Aynı durum yani bizim kendi ülkemizdeki gibi orada da yaşantılar çok kötü.
Orada sosyal haklar daha fazla abi.
Sosyal hayır, hayır.
Burada mesela en düşük emekli maaşı bin beş yüz.
Eşim, eşim Alman. Eşim Alman. Anlatsın size. Söyleyin, yalan söylüyor.
Düzenleyelim biz o zaman hiç oraya.
Hayır, rica ederim. Sakın abi, ben Almanya'da yemin ederim yetmiş sekizden beri oradayım.
Orada daha iyi, daha kaliteli diye düşünüyoruz.
Bu, bu Suriyeliler geldi oraya. Ne derler ona, göçmen mi geldiler? Hani harp olan, evet. Yani gerçekten onlar da aynı böyle çöp topluyor orada.
Son on senede bozuldu oranın ekonomisi ya. Yok yok değil değil.
Çöp topluyor.
Abinin dediği gibi değil.
Devlet bakmıyor.
Değil abi.
Genelde o çöp
Ya arkadaş
Yaşayan konuş.
toplayanlar farklı.
Hamburg'da, ben de Hamburg'daydım ya.
benim eşim Alman ya. Benim eşim Alman, yine başlamayalım. Ben gerçekleri söylüyorum. Benim vatandaşımı niye kandırayım şimdi şu durumda?
Peki o zaman o hal
Ben şimdi özür dilerim, yaşım elli sekiz. Ben diskotiren yapmak istemiyorum kimseyle. Ben herkese doğru söylemek istiyorum. Alnım açık evvelallah. Gitsinler Almanya'da yaşa. Bir vatandaş hevesleniyor, gitsin yaşasın. Ben elli sekiz yaşındayım. Ben şimdi özür dilerim. Ben şimdi yaşıyorum.
çünkü insan hakları var orada.
E, ya tamam abi.
Buradan güzel yaşanır.
İnsan haklarınız var.
Peki o zaman neden burada yaşamıyorsun?
Rica ederim, özür dilerim.
Rusya'ya da gittim, Almanya'ya da gittim.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Ben gerçeği söylüyorum çünkü. Tartışacak bir durumda değilim. Hayır hayır, ben tartışacak durumda değilim.
Saçmalıyor arkadaşım, saçmalıyor. Burada ben yüz elli bin lira yövmeye çalışayım.
Ya eşime sor Alman.
Orada yüz elli dolara çalışayım.
Eşime sor.
Bilmiyorum. Burada ben yedi yüz elli bin liraya çalışmış olurum sonuçta.
Euro'yu bozduruyorsun
iki iki daha
Abi neden burada
değil mi?
dört yani.
neden burada yaşamıyorsunuz?
Ha.
Ben de buraya izine geliyorum. Euro'yu bozdurunca bana cennet ülke. Neden? Neden?
Farkı bu yani.
Hayır, orada yaşa.
Türk parasının gücünün düşük olduğu için.
İkamet edip de yaşarsan aynı bu durum.
O zaman neden Almanya'dasın abi?
Tamam eyvallah. Eyvallah.
Abi.
Orada yaşarsan diyorum arkadaş, ben buraya izine geldim. Ben burada iki bin euro bozdurdum, krallar gibiyim. Kendi vatandaşımdan utanıyorum. Özür dile. Ya her yerden.
Neden burada yaşamıyorsun abi? Neden burada yaşamıyorsun? Neden burada yaşamıyorsunuz? Peki e, ben şunu anlamak istiyorum. Bir dakika sessiz olabilir miyiz? Almanya bu kadar kötüyken yani diyorsunuz ki sokaktan insanlar pet şişe topluyor değil mi? Ekonomik refah durumları kötü durumda diyorsunuz. Evet. Peki ben bir şey söyleyeceğim. O zaman Türkiye'de neden yaşamıyorsunuz Almanya yerine?
Nasıl? Geliyorum ben buraya.
Tamam hayır. Hayır hayır. İzne geliyorsun.
Hayır izine değil. Temelli geleceğim.
Temelli geldin mi buraya?
Bitti. Almanya eskiden D-Mark zamanında. Bir dakika.
Beyefendi, euro ile maaş alacaksın.
Arkadaş adam susun diyor. Susun ya.
Tamam bir dakika sessiz olabilir miyiz?
Her yerden bir cevap. Ben nasıl yorumlayayım?
Kardeşim bir dinle, senin yaşın kaç, bir dinle arkadaşım.
Ben nasıl yorumlayayım? Şimdi her... Ya abi gerçek diyorum ya. Vallahi gerçek. D-Mark zamanında Alman'ın hakiki parasıyla bu e, Avrupa olmadığı zaman. E U diyorlar ya hani ne E U? Avrupa Länder, Länder oldu ya. E U Länder. Şimdi D-Mark zamanında ben yetmiş sekizde gitmiş oraya. yetmiş sekizde gitmiş insanım. Benim babam altmış üçte oradaydı. seksen üçte temelli döndü. Mark zamanında. Şimdi Euro zamanına gelelim diyorum arkadaş. Mark zamanında ben de orada kralıdım.
Tamam abi niye bağırıyorsun benim suratıma?
Ha. E sen, hayır senin sorduğun soruya.
Ben sana bağırmıyorum. Ben sana insan gibi soru soruyorum.
Oo, bunlar dövüşmeye kalkıyor bacım.
Hayır abi sen bağırıyorsun diye ben sana öyle.
Özür dilerim. Vallahi bak.
Yok ben sana şunu demek istiyorum.
Anlatılmaz bu milletime, doğruları anlatanı zaten dışlıyorlar.
Almanya'dan memnun değilsin.
Tamam mı?
Niye Türkiye'ye gelmiyorsun?
Ben Türkiye'ye geliyorum işte.
Neden Türkiye'ye gelmiyorsun? Niye? Ay, yemeğe içmeye geliyorsun.
Aha burada.
Euro'nu bozdurup geliyorsun sen. Tabii aynen.
Özür dilerim de.
Teşekkürler abi, çok sağ olun.
Yaşamaya geliyorsun.
Gerçekten D-Mark zamanında krallar gibiydik. Buradan almadığımız daire kalmadı. Burası gerçekten yaşanacak bir ülke.
Enflasyonu sorabilir miyim abi orada?
Zoruma gidiyor. Zoruma gidiyor. Bak temelle gidiyorum.
Enflasyon ne kadar?
Ee, beş nokta altıya çıktı şimdi. O zaman o zaman özür dilerim.
Türkiye'de enflasyon yüzde otuz altı olarak açıklandı.
Geçen sene bak geçen sene ben bu, buraya on ikinci ayın yirmi beşinde geldim. on birinci ayda enflasyonu Almanya'nın dört nokta sekiz idi. Şimdi beş nokta altı oldu. Bir litre benzinin e, bir euro yetmiş kuruş.
Şu an bizde yüzde otuz altı olarak açıklandı abi enflasyon.
Heh. Buyur abi.
Bu düzeni nasıl görüyorsun şu anda?
Vallahi temelli geleceğim, çok iyi görüyorum.
Şu anda. Nasıl görüyorsun?
Keşke yer değiştirebilsek abi.
Temelli gelmek istiyorum ve vatanıma.
Görüyorsun değil mi? İyi görüyorsun değil mi?
Çok kötü gördüm.
Şimdi ben de alıyorum, bakın ben de alıyorum bin, ben de alıyorum bin yedi yüz lira.
Benim geleceğim burası, yatırımı buraya yaptım zaten.
Evim kira. Hangisini iyi görüyorsun? He?
Bu adam nasıl geçinecek mesela bin yedi yüz lirayla?
Hangisini iyi görüyorsun?
Anlattığım gibi Alman ne dedim?
Bakın.
Plastik şişe topluyor emekli.
Ya kardeşim Almanya'yı bırak beni.
Aynı olay, bütün ülkede aynı olay.
Almanya'yı bırak. Almanya'yı bırak.
Şu anda Kur'an'da vaiz veriyorlar değil mi? Heh. Ben nacizane fakir de Türkçe Kur'an çantamda da okumuş vaziyetteyim. Kur'an'a vaiz veren insan neden Kur'an'a uymuyor? Hı? Neden Kur'an'a uymuyor? Uymuyor. Baştaki insan. Bakın, bakın dün de söyledim, bugün de söylüyorum.
Özür dilerim, iyi biri mi gelecek başınıza? Başınızdaki, başınızdaki hayır. Kim olursa olsun.
İlla küfar mı gelsin?
Göreceğiz mi?
Emekliye yüzde yirmi iki zam yapıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Ne düşünmemi istiyorsun? Ney normal, bu anormal. Neyimiz normal, bu anormal olsun. Yüzde yirmi iki. Alsın tepe tepe kullansın. Benzine de kullansın, kiraya da kullansın, elektriğe de kullansın, her yere kullansın. Bıktık, yeter. Yeter, de- değişim şart. Değişim şart. Olmuyor. Zorlamanın anlamı da yok. Yok, zorlamanın anlamı yok. Olmuyor yani. Olmuyor. Olmuyorsa gideceksin. Yani kimler gitti? Ben gidersem şöyle olur. Atatürk öldü gitti. Battı mı Türkiye Cumhuriyeti ya? Hala ayakta değil mi? İnsanla bir şey bir yere kadar oluyor. Ondan sonra değişim şart. Yeter. Bıktık. Bıktık yani. İlla Allah ve Resulü. Onun için değişim şart. Başka diyecek bir şey yok.
Bir seçim olursa değişir mi abi bu durum?
Niye değişmesin ya? Niye değişmesin yani? Sebep ne değişmemesi için?
Arkadaşlar,
Genelde duyuyorsunuz abi. Memnun vatandaşlarımız da var.
bu kitabı, bu kitabı yazan,
O kim gelecek diyor. Başka adam mı var diyorlar.
Ya başka adam niye olmasın?
yazdıran Harun-ı Reşit döneminde yirmi yaşında bu.
Bak adam dolu.
Emekli maaşına yüzde yirmi iki zam yapıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Allah bereket versin, yeter diyorum.
Yeterli mi?
Yeterli. Eski biz onu da görmüyorduk. Yeterli abisi. Millet şükretmez, bilmiyor, şükredeceksin. Evvela şükür edeceksin, şükür edeceksin abicim.
Neye şükredeceğiz abi?
Şükür et, halimize şükür edeceğiz. Biz eskiden bunları gezemezdik abisi.
Neden?
Sağ sol kavgasından. Ben ülkücüydüm. Orada solcu beni gördü hemen ben, ben bıçakla giderim. Ben kaçında ya biliyor musun? Yara var. Ne suçumuz neydi? Ülkücü olmaktı. O günler gelmesin abisi. O günler gelirse biz yine sokağa çıkamayız. Bunu böyle bilin bak. Ha.
Şu anki yaşantınızdan memnun musunuz abi?
Şükür abisi.
Ne kadar emekli maaş alıyorsunuz?
iki milyar yedi yüz lira maaş alıyorum. Allah bin bereket versin. Ben doksan sekizde emekli oldum. Aldım maaş yetmiş iki T L. yetmiş iki T L. doksan sekizde emekli oldum.
Enflasyon kaçtı abi o zaman?
Aldığım maaş yetmiş iki T L'ydi. Şimdi iki milyar yedi yüz lira maaş alıyorum. Allah bin bereket versin.
Şu an enflasyon yüzde otuz altı açıklandı abi.
Abisi ne var mı bir tane Türkiye idare edecek bir adam var mı?
seksen milyonda yok mu abi?
Hadi var mı bir tane çıksın ben yapacağım desin bakalım bir. Var muhalefet var, ne diyor?
Türkiye'de
Muhalefet ne diyor? Yıkacağım diyor.
milyonda adam yok mu? Bir tek o mu var?
Yaptırtmayacağım diyor. Yık yıkacağım diyor.
Yazık ya. Demek ki siz adam değilsiniz.
Ama yap yapacağım dese can kurbanı. Ama yıkacağım diyor.
Kim diyor?
Yaptırtmayacağım diyor muhalefet.
Kim diyor?
Ha, muhalefet.
Sen kimin ağzında ben bu ülkeyi yıkacağım dedi?
Yaptırtmayacağım. Kılıçdaroğlu ne diyor?
Kimin ağzı? Kılıçdaroğlu ne zaman demiş ben ülkeyi yıkacağım?
Havalanını, hava, havalanını kapatacaksın demedi mi?
Neyi?
Havalanını.
Adam diyor Türk, Türk Hava Yolları var.
Yapmayın böyle şeyler ya.
Muhalefet yıkacağım diyor değil mi? Gel gel. Gel sana anlatayım gel.
Gel anlatayım gel. Muhalefet yıkacaksa bu da sattı be. Bir tane fabrika yaptığını söyle. Hepsini sattı.
Konuşulacak çok şey var. Ne konu? Fabrikaları sattı, limanları sattı, e, palet fabrikasını sattı. Neyi satmadı ki Tayyip Erdoğan? Hele dur ya, hele dur dur, hele dur. Emek, emekli acından ölüyor, memur acından ölüyor.
Ya konusu nereye abi?
Yani
Nasıl Tayyip Erdoğan diyordu? Ey Avrupa, dünya beşten büyüktür. Ey Sayın Cumhurbaşkanı, dünya Türkiye'de birden büyüktür. Bunu da böyle hesapla. Kafana göre her şeyi alıp satıyorsun. Bir tane fabrika kurduğunu söyle. Çiftçiyi bitirdin. Üretmezsek biz o metroları, yolları mı yiyeceğiz? Saraya giden dünyanın masrafı biz ne yiyeceğiz? Ekin ekilmedikten sonra, üretim olmadıktan sonra fabrika kurup sen sat, sen dışarıdan getir, sen al parayı. Niye kendi cebindeki parayı yurt dışına veriyorsun, samanı, buğdayı alıyorsun? Bizim ülkemiz tarım ülkesi. Üretsin, satsın. Biz doları dışarıdan alalım ya da parayı dışarıda alalım. Dolar şart değil, parayı alalım. Yani inan ki insan çıldırıyor artık, isyan ediyor. Taksitle yaşıyoruz, krediyle yaşıyoruz. Yani emekliyiz, alıyoruz bin yedi yüz lira. Ben bin yedi yüz lirayla nasıl geçineyim?
yüzde yirmi iki zam geldi abi.
Tamam gel zaten e, asgari ücreti de şey yaptı, yükseltti. Ne oldu? İki gündür ver hazan, ver hazan. Verdiğini de kaşıkla veriyor, kepçeyle geri alıyor. Ne fark etti ki? Ne zam versin ne de ki zam e, bize fark versin. Yani lüzumu yok. Bitirdiler, ülkeyi bitirdiler. Sattıkça sattı, sattıkça. Ya insan hak, beyni olur insan bir fabrika üretir, işçisi de çalışır, orada çiftçisi de çalışır, çiftçi üretir. Biz de yeriz, çiftçi üre, üretmesin bakın. Biz ne yiyeceğiz? Cebimiz dolu para olsun. Toprakta gelen buğday saman olmazsa biz nasıl nenen alacağız? elli milyarımız da olsa olmayan buğdaya elli milyardan buğday alamayız. Yani bunu beyinden çalıştırıp da insan çiftçi, çiftçi, çiftçi üretir ya, üretmezse bu nasıl bir beyindir, bu nasıl bir zekadır, ben bunu çözemiyorum. Anlamak mümkün değil yani. Gerçekten anlamak mümkün değil ya. İnsan üretir ki yağ mı pahalı oluyor, peynir mi pahalı? Ya üret çoğalsın ki hem pahalı olmaz hem dışarıya ihraç et. Biz dışarıdan para alalım, paramızı niye dışarıya verelim?
Bir kelime söyleyip bir kelime söyleyip camiye gidiyorum.
Kimse bunu söylemiyor.
İki tane bayana şahit oldum şimdi. Dediler ki yarım saat evvel giderken simiti üç liraya aldık. Şimdi üç buçuk lira diyor. Yarım saatte.
Çay da az önce üç lira oldu.
Şimdi üç buçuk diyor simite. Allah hepinize yardım etsin.
Oldu.
Yüzde, yüzde, yüzde yirmi verdi.
Teşekkür ederim abi.
Elektriğe, her şeye yüzde yüz zam geldi. Bu nasıl? Ben iki bin ikide, iki bin ikide dokuz tane küçük altın alıyordum bir maaşımla. dokuz çeyrek. Şimdi üç alamıyorum. Nereden nereye geldi? Yüzde beş, her şeye yüzde elli, yüzde yüz zam. Halen daha uçuyor. Şeylerde uçuyor. Ya aya gidiyor. Yani söylenecek çok şey var da. Sağ ol.
Çok sağ olun. E, enflasyon açıklandı yüzde otuz altı olarak. TÜİK enflasyon açıkladı. Bu verilere güveniyor musunuz? Sizce doğru mudur?
Güvenemiyorum.
Neden?
Neye güveneyim ki ben bunlara? Ben bunlara hiçbir şeyine güvenmiyorum. Bak meşhur Milli Piyango bile, bak insanlar elli, altmış, yetmiş milyon son kuruş parasını Milli Piyango verir sırf bir umutla, doğru mu? Bak bir tanesi çıkmış, o da zor yani az az para. doksan altı milyon nereye gitti? Neymiş? Satmamışlar. Bu da yalan. doksan altı milyon yok piyasada, düşün. Ya ekonomi kötü yani, demek istedim yani her bak hepimiz burada yüzde doksan dokuz yönetim değişsin. Değişsin. Bitti.
Bazı vatandaşlar memnun. Sizce neden?
Memnun olan bir şey vardır. Makarnacı. Ben ona makarna diyebilirim. Çaycıdır. Yani onu bir cebine bir şey vardır yani. Emin ol arkandan bir geliri vardır onun. Odur. Altın vallahi. Yo vardır vardır. Olmaz olur mu ya? Dayım da konuşuyor.
Ben pat- patates üreticisiyim. Çiftçiyim, emekliyim. Ben patatese gübre yüz yetmiş liraydı torbası gübrenin. Peşin alamadım, param yok idi. Güz vadeli ödemeye. Zam olmazsa kendisi cüzi bir fiyat koyup ödeyecektim. Ama güzün ödemeye vardığımda dört yüz altmış lira oldu. Adam da haklı. Şimdi ben ürettiğim, kaldırdığım patatesi sattım. O gübreyi de ödeyemedim. Ya bu ne biçim düzendir? Bu ne biçim, yani ağzım almıyor söylemeye. Yazıklar olsun şu insanlara ya. Ya emekliyim. Bir dünya zam yapıyor. Emekli var burada bir sürü. Kaç para veriyor?
yüzde yirmi iki zam geldi.
İşçi var, kaç para veriyor? Ya değişim olması lazım artık. Ben bunu söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Kardeşim, kardeşim vallahi ben cezaevinde yeni çıktım.
Konuşalım mı? Biliyorum abi. Biz seninle daha önce konuşmuştuk.
Bak ye, aynen öyle.
Benim şu an eşim ev hapsinde abi.
Bak a, a, şu anda benim Şubat'ta da benim Şubat'ta da şeyim var, mahkemem var. Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaretten vallahi ben hakaret de etmemişim ha. Ye, a, inanmıyorsanız bakabilirsiniz bak. Ah. Yani şimdi kimsenin can güvenliği yok arkadaşlar. Ha, ben bir röportaj verdim. Ne küfür ettim ne bir şey dedim. Sadece ben en demokratik özgürlük haklarımı konuştum. Cezaevinde yeni çıktım. Ha şimdi benim mahkemem var Şubat'ın yirmi ikisinde. Tamam mı? Herkes padişahım çok yaşa desin yoksa cezaevine girecek. Bu kadar söylüyorum ha. Ciddi söylüyorum ha.
Ne kadar yattınız abi?
Götürdüler. Ya ben altı ay yattım. Yetmez mi?
Erdoğan'dan önce insanlar dilini konuştuğunda bile cezaevine giriyordu. Sakallı dedem.
Ne demek ya o? Ne demek ya?
Evet, konuştuğunda, konuştuğunda, konuşma bile yasaktı. Konuşmayı bile özgürleştirdi adam be.
Niye ben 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 Kürdüm, ben dilimi konuşabiliyordum.
Konuşamıyordun işte, yasaktı. Televizyonun yok, Tabii serbest.
Hangisi serbest?
İşte konuşuyor. İstediğin kadar konuş.
İstediğim kadar ben resmi, sen askerlik yaptın değil mi?
Yaptım.
Ben de yaptım.
Evet.
Sen vergi verdin.
Evet.
Ben de verdim.
Veriyorum.
Senin ataların Çanakkale'de şehit düştü, benimki de düştü.
Tabii ki.
Hadi gel devlet kurumuna gidelim. Ben de Kürtçe konuşacağım, sen de Türkçe konuş. Bakalım nasıl oluyor.
Konuş. Niye?
Konuşamıyorum.
Niye?
Ne konuşamıyorum? Bana o, o dil yok kardeşim.
Ne demek sen derdini anlatamıyor musun?
Ben Kürtçe konuşamıyorum.
Öyle şey olur mu ya?
Ya ben resmi, ben hiçbir devletin resmi kuruluşunda Kürtçe konuşamam. Sen neyin hesabını yapıyorsun ya? Şimdi bir bak, bir dakika.
Gidelim.
Suriyeli geldi. Kendi toprağını, namusunu, haysiyetini korumadan kaçtı buraya geldi.
Şurada resmi kurum en... Bak. Bir dakika.
Bir saniye.
Heh.
Suriyeli oradan kaçtı geldi değil mi? Toprağını, namusunu, haysiyetini korumadan kaçtı buraya geldi değil mi? Buraya geldiler. Savaştılar mı? Yok. Kaçtılar buraya geldiler. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kimiyle savaşsın Suriyeli? Kimiyle savaşsınlar?
Bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Buraya geldiler değil mi? Şimdi her tarafta Arapça tabela var mı? Var değil mi?
Hı hı.
Bu ülke askerlik mi yaptılar? Yok. Vergi mi verdiler? Yok. Ama ben veriyorum ama ben Kürt, ben şimdi bir tane Kürtçe tabela asayım buraya.
Hı.
Hepiniz taşlayacaksınız. Kürttür, bu teröristtir diyeceksiniz.
Yok.
Evet.
Hiç de taşlamayız.
Bak arkadaşlar. Bir şeyler bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkede ırkçılık, faşizm olduğu sürece ekonomi de olmaz.
Yok yok taşlamayız. Varsa onlar yanlış.
Bak adaletin olmadığı bir yerde ekonomi de olmaz.
Bak hala
Bunu unutmayın. Adalet yok, ekonomi olamaz.
konuşamıyorsan o yanlış. Ona ben katılmıyorum.
Bak bak ne kadar güzel. Ben senden daha Türkçe konuşuyorum. Türkçe. Niye biliyor musun?
Yok yok dilini de konuşabilirsin.
Ben Türkçeyi nasıl öğrendim biliyor musun? Kafama sopayı vura vura bana Türkçe öğrettiler.
Olmaz. Onlar yanlış.
Evet.
Onları kabul etmiyoruz.
Bana Türkçeyi döverek ben, bana öğrettiler.
Biz de kabul etmiyoruz.
Ben çünkü Kürdüm. Türkçe olabilir. O,
Yok yok
Türkiye Türkçe
o zaman
dilini
konuşacaksın.
o zaman o
konuşabilir.
Türkçe konuşacaksın ama.
zaman sen
Türkçe konuşamaz mı?
Kürtçe de konuşabilirsin. O senin ana dilin ama Türk, burası Türkiye. Türkiye Türkçe öğrenmek zorundasın. Yoksa buradaki millette nasıl? O zaman nasıl konuşacaksın? O zaman nerede iş bulacaksın? Nerede çalışacaksın?
O zaman niye Arapça konuşuyorsun?
Efendim?
İngilizce niye konuşuyorsun? Arapça niye konuşuyorsun?
Öğrendim. Ben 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 sana Kürt öğren öğrenme demiyorum ki.
He, o da ana dili, ana dili.
Ama Türkçe konuşacaksın.
Ne mecbur muyum ben canım?
E, mecbur Türkiye'de yaşıyorsun.
E, konuştuğun lafa bak.
dostum o zaman ne olacak biliyor musun? Sen şimdi bak.
Ne olacak?
Ben Türkçe'ye karşı değilim. Ben senden daha bu ülkeyi çok seviyorum. Bir dakika, bir dakika.
Tartı ben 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 Kürtçe'ye karşı değilim.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Arkadaş diyor ki, arkadaş bir saniye ablacığım. Arkadaş diyor ki burası Türk Türkiye.
Evet.
O zaman o zaman sen Diyarbakır'a gittiğin zaman Diyarbakır'ın yüzde doksan dokuzu, hatta Diyarbakır, Siirt, Van, Hakkari, Şırnak oralarda hep Kürttür.
He.
Sen şimdi orada Kürtçe mi konuşuyorsun? Sen tuvalete gidemezsin. Orada tabii Türk Kürttür, Kürttür.
Nasıl her yer yüzde doksanı Kürttür? Türkçe biliyor ama. Türkiye Cumhuriyeti'nde birinci ana dil Türkçedir. Sonra Kürtçe ana dil şeyini konuşabilirsin. Ama buraya Türkiye Cumhuriyeti Türkçe konuşacaksın önce.
Ben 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 o dile karşı değil.
Önce Türkçe öğreneceksin.
Ben ben ne ben ne anlattığımı sen anladın mı?
Hayır. Ha? Ben anladım.
Sen tersten anladın.
Ben tersten anlamadım.
Tersten anladın. Ben dedim ki kardeşim bak.
Sen ana dilinde konuş. Eyvallah. Ama burası ilk önce Türkçe öğretmek zorundasın.
Ben konuyu ben konuyu ben konuyu ben konuyu Suriye'den gelen, bak Suriye'de gelip burada bedava S S K'dan vergi vermeden, iş yeri açmadan ben ben buranın vergisini verdim.
Tamam. E, tamam ben ona karşıyım. Ona karşıyım. Biz ona karşıyız.
Her türlü şeyini, cefasını çektim ama ben bir tabela, Kürtçe tabela asamıyorum kardeşim. Ben bunu söylüyorum.
E, tamam.
Şimdi kalkıp da ben Türkçe'ye karşı değilim.
Ben ona karşı değilim.
Anladın mı? Çünkü biz iç içe yaşıyoruz.
Ben ona karşı değilim.
Biz kenetlenmişiz. Kürtler, Türkler. Biz empati kuracağız. Birbirimizi anlayacağız. Anladın mı?
E, aynen ona bir şey demiyorum ben.
Biz birbirimize kızarak, savaşarak, şimdi bakın hukukun bak hukukun olmadığı, adaletin olmadığı bir yerde ekonomi de olmaz.
E tamam.
Tamam mı? Şimdi Türkiye'de adalet yok.
E tamam.
Bak ben ne demişim? Ben şimdi böyle konuştum diye cezaevine girdim. Bak böyle konuştum. Ben başka bir şey konuşmadım ki. Düşünebiliyor musun?
Yok abi ben sadece diyorum Türkiye'de Türk, Türk dili birinci gelir.
Ya dünyada Türk dili birinci gelsin. Ben sevinirim.
Evet.
Bak sevinirim.
Tamam.
Keşke Türkiye dili bütün dünya İngilizce gibi bütün dünya dili olsa. Ama ben onu ben ona karşı değilim ki. Ben demek istediğim biz insanlarımızı, bizim cefamızı çeken insanlarımızı ayrıştırmayalım. Anladın?
Eyvallah ona tamam.